Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ne mi yapıyorum? Oyuna giriyorum yani her zamanki gibi. Aynen. Efendim? Ne oldu? Lan kimler bana vuruyor? Hangi alçak? Neden canım gidiyor? Bir bebek zombi lan. Bir tane de babası var. Kayna şehirde zombiler baskın yaptı. Sen yokken oldu. Ne? Şehirde zombiler baskın mı yaptı? Ben o zombilerin var ya ağzını burnunu kırarım. Siz hiç merak etmeyin. Ama orada korumaları da var. Koruma tutmuşlar. Bir dakika lan. Uzaktan vuran da var ya. Ağzınızı burnunuzu kırarım. Uzaktan vuran benim en güçlü şeyimdir bir kere. Hoppa! Uzaktan vuran gücü. Zaten buna power bir var. Uçma uçma, hile yapma işte. Oh gebert. Neyse Allah'ım arkadaşlar, hem açlığım da var. Acilen açlığımı gidermem lazım. Ama gidertmem lazım.
Babam sana mont almış. Renge bak.
Güzel. Arkadaşlar bugün bunlar şehre baskın yapacaklar. Yani en azından öyle düşünüyorlar. Ama ben şöyle düşünüyorum ki bunların ağzını burnunu kıracağız. Şimdi.
Bak.
Neyse arkadaşlar ben azıcık süper besinden yiyeceğim. Süper besin dedim de altın avuç. Bugün bu köyleri koruyacağız. Bla bla bla. Blazer'ı az önce yok ettiniz. Ama yok ettik zaten, gördünüz. Elden demir kırmayacağım. Öyle bir mallık yapmayacağım. Şimdi bakın ben bu kapıyı açtığım an. Bakın dur açayım aç aç. Lan bakın şimdi oradaki basınç plakası patlayacak ve oradaki zombiler ölecek. Lan nasıl basınç plakası patlamaz? Üstlerinden zombi geçti. L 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 L. Hey gidi günler. Ah, zombi istilası gününü hala hatırlıyorum. Zavat laveto. Zavat dibidu. Dın dın. Oh no. No no. No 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 no. Arkadaşlar üstlerine aldım. Üstlerine aldım. Yığdım yere yere yığdım. Yerlere yapıştırdım. Ah, yerlere yapıştırdım oğlum sizi.
Ben şimdi sakın eve gelme.
Böyle işte. Arkadaşlar basınç plakası aynen patlamamış. Ben şuradan geçersem onu patlatabilirim. Ama sonra onlar beni çıkartmazsa işte biz de ölürüz. O sıkıntı azıcık. Sonra yerlere yiyorum. Allah'ım arkadaşlar demir golem spam etmem lazım. Şu bücürlerden, veletlerden bir şey yapamıyoruz. Tamam. Hemen demir golem spam edeyim. Zaten demir golemler bildiğim kadarıyla saldırıyor şeylere. İki tane spam edeyim. Lan o reklam. Arkadaşlar ben doğana kadar iki saat olmuştur. <laughs> Tabi olmamıştır. Lafın gelişi söylüyorum iki saat diye ama. Ee, sadece yarım canım gitmiş. Bu da benim aslında çok güçlü olduğumu gösteriyor sanırım. Neyse. Koy bal kabağı. Lan. Koy oğlum şuraya. Heh, sonunda demir golem. Var ya bak demir golem size bir koydum hiçbir şey yapamazsınız.
Şimdi buradaki basınç plakasını patlatacağım ama ondan önce bir demir golem daha spam edeceğim. Ama saldırmıyor ya. Demir golemin saldırması lazım. At at. Spam edemedim. Yanlış yanlış dala. Hah koy. Demir golemciğim saldırır mısın acaba şunlara? Kanka tabii ki ama azıcık sen de işler yap yani ya. Lan ne demek azıcık sen de işler yap yani ya. Ne diyorsunuz ya? Şirket de doldu arkadaşlar envanterim. Şimdi bakın ne yapacağım. Geldim şuradan basınç plakasına bastım. Lan basınç plakasına bastım. Niye patlamıyor? Bir dakika ben videoyu dondurayım. Evet arkadaşlar bir tane daha demir golem spam ettim ama tamam vuruyor. Tamam tamam. Oh wow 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 sakin. Onlar da bana tuzak kurmuş. Evet. Tamam. Şş, tamam. Tamam tamam. Şimdi buraya atlayacağım. Şurayı kıracağım. Burayı kıracağım. Ve çatıya çıkıyoruz. Evet. <gasps> Selam. Ben kral zombi. Ama teslim oluyorum, tamam mı? Teslim oluyorum. Hayır tamam teslim oluyorum ya. Teslim oluyorum. Peki tamam madem teslim oldun seni bırakacağız. Seni sonra tutuklayacağız arkadaşlar. Zaten polis olduğumu biliyorsunuz. Koy bakalım şunları. Koy koy. Kırdığımız her yeri düzeltelim. Artık burası benim mükemmel yerim. Kayra'nın mükemmel mekanı. Takalım şunu da şuraya. Evet. Hmm, misler gibi oldu. Hmm. Neyse hadi bakalım. Girelim. Şu demir golemleri keseceğim. Hiçbir işe yaramadılar. Ho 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 hoyt. Asla vurmadım. Vurmadın ama bana da vurmuyorsun. Ho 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 hoyt. Sana da vurmuyorum. Kimsin lan bana vurmuyorsun? Lan Allah'ım çok dayandı ya. Üç tane çıktı bir de. Çok dayananlar genelde az veriyor. Yani öyle bir haksızlık var oyunda. Seni var ya tutuklayabilirim. Hapishaneye özel suçlu kısmına demir golem koyacağım arkadaşlar. Hatta bu demir golemi. Neyse hadi gidelim koyalım. Arkadaşlar garip bir şekilde üst kat canavar kaynıyor. Orada şu an creeper bile olabilir. Enderman falan da var. Bakayım creeper. Creeper yoksa direkt dalacağım abi. Creeper yoksa direkt dalacağım. Creeper yoksa direkt dalacağım. Zaten bunlar beni yok edemez. Abi Enderman'leri var ya, oyundaki Enderman'lerin hikayesini ben çok iyi biliyorum. Bunlar eskiden bizim gibiydi kardeş. Sana saldırmıyorum lan. Saldırmayacağım. Diyeceksiniz şimdi Enderman'ler kötü yaratıklar. Hayır arkadaşlar. Enderman'ler asla kötü yaratıklar olmadılar, olmayacaklar. Demir Golem suçlusun, oradasın. Ama niye? Çünkü bana yardım etmedin. Enderman'e gelince sen artık buradasın. İstediğin kadar yaşayabilirsin. Bana saldırmadığın sürece buradasın kardeş. Çok sağ ol. Görüşürüz Endermancik.
Bir üst kata da bakalım. Tamam, orada bir şey yok. Sakin. Burada neden bu kadar çok canavar doğdu? Ben buraya ışıklandırmıştım. Neyse, gidelim bakalım. Nama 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 no nama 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 no. Ya. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz ve bay bay.